hepsini sen mi <laughs> arkadaşlar ayarları ya <laughs> <Evet. gülüyor> <laughs> şey yapmıştı ben Burada çocuklara farklı alanlarda eğitimler veriyoruz, birçok farklı alanda. Astronomi kulübünde verdiğimiz eğitimlerde de böyle bir projeye katıldık. Bu projede astroid aradık. Bu tüm dünyada yapılan bir proje. İsteyen amatör astronomlar, amatör araştırmacılar katılabiliyorlar. Burada size bazı görüntüler gönderiyorlar teleskopla çekilmiş. O teleskopla çekilmiş görüntüleri bilgisayarda bir program aracıyla inceliyorsunuz. Hareket eden bir cisim görürseniz. O bir yıldızdiydi, asteroit oluyor. Onu işaretleyip raporlayıp ilgili merkeze bildiriyorsunuz. Yok, sabit değil. Sevda'dan sonra? Dikkat, açacak? Oynatacağız Sevda'dan sonra. Oynadınca yıldızlar sabit olacak ya. Bak buradaki iki hareketcek bari. Farklı hareket, hareket ediyorlar. thank you